Bugün sizlerle beraber P U B G çekiyorum. Aşırı yorgunum. Spor yaptım. Spordan geliyorum dostum. Çaktırmayın. Seyrek Parkı'nı. Daha deminki parka gittim. Seyrek'te park var, bilenler bilir. Oraya gittim, orada spor yaptım. Hava atmaya çalışıyorum, çaktırmayın. Ya işte öyle ya. Anlayan anladı. Yani gidiyorum abi spora. Kesinlikle parkın parkın spor park parkın spor aletlerini kullanmıyorum. Kesinlikle. Bu arada benim Pokemon ıı, kaçırmasını soranlar olmuş. Arkadaşlar, aman yoldaşlarım, arkadaşlarım işte fark etmiyor. Şey yani hiçbir tane hile kullanmadım. Kullandıysam en adi şerefsizin doğurduğu, ibinin doğurduğu piç olayım. Yemin ederim bak, o derece ağır konuşuyorum. İbine olayım kullandıysam. Orospu çocuğu olayım ki kullanmadım. Allah bin kere ben versin kullanmadım. Yani daha ne diyeyim yani, nasıl kanıtlayabilirim bilmiyorum. Bir dakika yoldaşlarım. Aslanlarım ben. Uzun zamandır Osman Gazi videosu gelmiyor. Ama izlenmiyor, atıyorum. İzlenmiyor. Neyse ben be oğlum nefes alamıyorum. Sonra mı çekseydim videoyu ya? Bak çünkü nefes alıyorum ama hala video çekiyorum. Dur lan, tumanımı değiştireyim dur. Tumansız. Benim ben tumanını bom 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 aramızda Antep bir yer varsa dediğimi anlar. Veya Kürt varsa anlar. Teke tek oynayacağım. Ay. Tek oynayacağım. Abo. Ah. İh. Wana tofi. Oh. İh. Wana tofi. Bu, bugün neyse. Bugün çok yoruldum. Onu diyecektim. Arkadaşlar, yoldaşlarım. Ben çok aşırı iyi bir ressamım. İnanmıyorsanız toplular resimlerimi koyayım. Koy diyorsanız videoyu beğenin. Abone olun, like atın. Bir abone, bir yorum, bir like. Bir tane arkadaşımız koymuş. mister Zap diye miydi? Bay Zap diye. Onu da e, buradan sabit atacağım. Telefon hesabımdan yazmıştım. Telefon hesabımı bu arada takip etmeyi unutmayın. Tarihçiyim elhamdülillah Allah. Yanlış yazmışım.
Bu aralarda da tarih videoları geliyor. Bazen şey geliyor. Denize attım. Maşa Ultrabex attım. Yani saçma sapan şeyler var. Ama çoğunlukla tarih. Elim verelim tutarım filan. Tarih ve askerlik. Oğlum herkes havaya elma atıyorlar. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter. Dünya Dragon Ball'a dublaj var ya arkadaşlar. O benim benim resimlerimi kötülüyor. Ateş adı. What the hell? Bir dakika, bir ateşi arayacağım.
क्योंकि तुम भी हो, अब तुम भी हो, जैसा कि
Ama ne diyorsun ya?
क्योंकि तुम
Bacım anama mı söyleyeyim, babama mı söyleyeyim?
जैसा कि अब।
Tamam kardeşim, sesin güzel, anladık. Asar bitiyor. Yoldaşlarım bir dakika, ben oyunu unutmuyorum orada. Kusura bakma, boğazım biraz gıcık oldu. Anlayan an, izli anlık yoldaşlarım biraz mı? Ah. Oğlum Kore boksa döndüm iyice. Telefonu çalıyor. Oğlum Melih diye bir ark vardı. Onu alacağım şimdi. Ya ben videoya odaklanayım abi. Ben bana ne milletten ama. Melih kardeşim sonra ararım seni ben. Arayacağım zaten. Deme lan. Ananı deme siktir. Abo. Oğlum. Sıçtık lan, çabuk silah bulmalıyız. Boş yere düştüm. Elini ver, elini tutarım diyorsa desana. Dosyalarım biter. Dünyayı oh kınalet kına tepsisini bulduk. Mustafa Solaki izleyen bilir. Abi ben yoruldum konuşmaktan. Ben yoruldum. Ya gelme üstüme. Dur bot taklidi yapam. Aşırı gerçekçi.
Batlar benim ama sağa sola sıkar. Aha altı x buldum ha. Fıy fıy. İlaca ihtiyacım var, eyvallah beyim. Beyim dediğim orada Burak abi. Şeyde beyim diyorum ben Kuruluş Osman'da. Elini ben tutarım. Dost biter. Ve şurada bir tane miyardı. Ananı sikeyim. Bot seni parçalarım oğlum. Anladın mı? Parça, paramparça. Of. Al işte kaç. Oğlum ne güzel lan bu süt. Oğlum tabancası bile var. Üf. Keşke bu set benim elimde. Elimde olsa. Elim. Hmm. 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 Neyse lan kendi sesimden korktum. Blup, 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 blup. Oh. Oh, bu sıcağın altında da kavuruyor sıcak ya. Oh, keşke çıkmasam. Neyse artık çıktık. Kaçtı? Oha anasını ya. Daha adam vurmadım. on dakika kapatacağım bu arada. Çünkü doğrulama istiyor. Yoldaşlarım de devamını atacağım. Bye.